Nedense şu keskine sinir oluyor. Anlamıyorum. O hayvan git al oğlum. Al. Koş. Al oğlum. Al. Al. Aferin. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Aferin paşama. Bekle. Bekle. Sakın kalkma, bekliyorsun. Ben tamam diyene kadar. Tamam mı? Kalkma. Bekle. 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 Şimdi buraya bisküvi koydum. Pars bekle. Al oğlum. Hadi al. Al. Al oğlum. Düşürdün, yere düşürdün. Yere yere. Beceremedin. Hadi geç. Otur. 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 Bekle. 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 Bekliyorsun. Bekle. Sakın. Sakın. Hayır. Ben evet diyene kadar hayır. Hayır. Ya gerçekten sinirlendim. Hayır. Hayır. Hayır, sinirlendirdim, vermiyorum. Beni dinlemedin. Bekle. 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 Pars bekle. Otur. Otur ve bekle. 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 Hayır. Beklemediğin sürece hayır. Bekle. Bekle. Pars bekle. Pars bekle. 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 Pars bekle. Gel. Al. Hayvan gibi alıyorsun. Alıyorsun da. Otur. Pars burada komutları da unutmuş. Pars gidiyorum. Bay bay. Otur. Otur oğlum. Bak şimdi ben sana ne yapacağım. Bekle oğlum. Bak sana ne vereceğim. Oturman gerekiyor. Otur bakalım. Bekle beni. Bekle beni. Havlun nerede? Bekle bakalım. Bekle. Gelme, orada kal. Orada kal. Orada kal. Orada kal deyince kalman gerekiyor. Şu sinekler de hayvanı niye getirmiş ya? Heh. Bekle. Bekle şimdi. Bekle, bekle, bekle.
Şimdi Pars, ben bunu asacağım. Pars zıpla al. Zıpla oğlum. Al al bak onu. Zıpla. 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 Aferin oğlum. <laughs> Of. Öf öf öf, tozu dumana kattı. Açık alan olsa daha yüksekten de alabiliyor. Şimdi o havluyu asla elinden alamazsınız. Çok zor. Ben çaktırmadan alayım. Evet. Pars. Pars bak. Pars bak. Zıpla. Aferin oğluma. <laughs> Şimdi daha yükseğe koyacağım, tamam mı Pars? Hadi sen git. Elinden alabilirsem daha yüksekten.
Bekle, bekle.
Bekle. Bekle. Pars şimdi Mustafa'yı gördü. Mustafa ilk göz ağrısı, ilk aşkı. Sonra ben geliyorum.
Şunu çatının üstüne koysana abi. Koyar mısın şunu? Çatının üstüne. Buna giremem, dökülür. Bak tek eline koyabilirsin.
Tamam oğlum, sakin ol. Sakin ol tatlım.
Dökmesin.
Ama
Dökmesin, yemi dökecek.
bekle, otur. Otur. Bekle. Bekle. Yerim ben bekleyeni ya. Bekle. Bekle, hayır. Bekle. Bekliyorsun. Bekle. Hayır. Bekle. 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 Pars gel al. Al. Sana başka mama getiriyor oğlum. Bekle.
Dur, dökmesin onu diyorum ama döktüreceğim. Bekle. Otur.
Çok acıkmış.
Otur.
Ondan ziyade özlemiş.
Dur geri zekalı dur.
O kadar aç ki döktü.
Aynı şeyi yaşıyorum seninle Pars ya.
Ne oldu oğlum? Kıstı mı? İyi.
Oyna. <laughs> Spa. Küçük spa. Nerede başka?
Dur çek.
Bu mamayı çok seviyor. Adı neydi bu mamanın? Her mamayı yiyor. Adı neydi mamanın?
Bilmiyorum ki. Temiz mamadan alıyoruz.
Efendim?
Temiz mamadan alıyoruz, bilmiyorum.
Temiz mama mı?
Aha.
Yani oradaki tüm mamaları seviyor herhalde, değil mi?
Ha. Oradaki mamalar fazla oluyor. Ondan.
Hayvanlar da biliyor.
Üretildiği gün bile yazıyordu.
Temiz mamadan alın arkadaşlar, tavsiye ediyorum. İnternet üzerinden. İnternet üzerinden temiz mamadan. Bu arada temiz mamanın reklamını da yaptık. Evet, şimdi sen gel bak bak. Havluyu oradan al oğlum. Gel al. Ağır çekim yap. Gel. Doymadın mı? Baran ve Ateş. İkisi iyi anlaşıyor. Neden? Çünkü ikisi de yavru. Titizlikle büyüttüğüm ve paylaştığım kangal yavrularından biri bu arkadaşlar. Biri başka yere gitti. Dişi olan. O Ateş bizimle kaldı. Biraz hasta falan oldu ama sonunda iyileşti. Beslerken çok dikkat etmek gerekiyor.
Ateş getirelim biraz bununla oynasın. Neden?
Ya biraz daha şimdi şey yapın düşmüyor. O hastalıklar falan başlıyor ya.
Nekaat döneminde mi?
Öyle.
Hadi Pars gel. Pars gel bak bak gel. Gel oğlum gel. Gel yakala al bunu. Al bunu buradan Pars. Pars bak. Bunu. Bekle bekle bekle.
Yavaş şeye bastın ya.
Bekle. Şeye basmadım, hepsini attım. Bekle. Pars bekle. Al onu oradan oğlum hadi. Bekle. Yakala. Bekle. Pars bekle. Pars bekle. Bekle. Oh. Bekle. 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 Nedense şu keskine sinir oluyor, anlamıyorum. O hayvan niye bu kadar nazlı kendi haline ki? Keskine sinir oluyor bizim Pars, anlamıyorum ya. Yetişkin olduğunu anlıyor sanırım. İki yavruya bir şey demiyor. Ama o keskin gelince yavrum neye uğradığını şaşırıyor. Keskin. Keskin balım. Keskin. Bağırdı mı sana oğlum? Niye böyle yapıyorsun Pars sen ya? Bak, bak, bak. Ay çıksa var ya hayvanı perişan edecek, yaşlı zaten. İşte Pars'ın hali bu olduğu için açamıyor. Keskin de hiç umurunda bile değil. Şşt, Pars hayır.
Allah video çekiyorum usta.
Ama dikkat et, ağzını ısırabilir ama. Bak Mustafa. Şşt. Yavrum kaderine razı ol gibi değil. Ay çok kötüsün. Niye yapıyorsun bunu Pars? Ay, onda bisküviyi ona vereceğim Pars. Senin yüzünden ona vereceğim bu bisküviyi. Sana vermiyorum. Sana vermeyeceğim. Sen yaramazsın. Keskin gel oğlum al. Keskin. Al oğlum Keskin. Keskin. Hayır sana değil. Hayır. Hayır sana değil. Hayır. Keskin al. Keskin al.
Kavga ederler, oraya atmasın.
Atmayacağım zaten de. Otur.
Çağırma zaten.
Otur. Otur. Bekle. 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 Bekle Pars. Bekliyorsun. Bekle. Buraya koy. Hayır, otur. Otur dediğimde otur. Oturmadığın için hayır. Bekle. Şunu alsana. Hadi bakalım. Mustafa da. Bisküvi Mustafa da bende değil. Eldivenimi yırttı. Bak Mustafa da. Hadi çak yapalım Mustafa ile birlikte. Hadi. Ben de çekeyim.
Üstümü karışan bir buradan dışarı çıkacağım ben.
Ha?
Üstüme patilerini atıyor. Ah. Vereyim mi?
Yok verme.
O zaman ne ya?
Otur de.
Burada.
Pars oturmadığın sürece sana yok mama. Ver. Otur. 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 Bekle. Pars bekle.
Otur.
Bekle.
Otur. Bekle. Sakın.
Bekliyorsun. Bekle. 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 Pars bekle. Bekle. Gel al oğlum. Al. Aferin. Otur. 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 Pati ver. Pati. Pati. Önce pati. Hayır pati. Hani pati? Bu da şeyin olsun Keskinin, yazık ya.
Şimdi veriyorsan versin bana. Kesme.
Yok yok, çıkınca veririm. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı, o da parçalandı zaten. O da Keskin olsun. Baron. Bu da baron arkadaşlar. Bu yakışıklı baron.
Şurada oturan yakışıklı minnak da ki Ateş. Çok hasta oldu. Gençlik hastalığına yakalandı. 2-3 gün serumla geçiştirdik. Şimdi onun biraz halsizliği var. O kadar dikkat ettiğimiz halde mikrop aldı. Sizler gerçekten yavru kangal yetiştirirken titiz davranın arkadaşlar. Mikrop almamasına özen gösterin. Burada hayvanlar çok. Tavuklar, hindiler. Muhtemelen dışarıda ona zarar verecek bir şey yedi. Ondan sonra hasta oldu. İkisi de hasta oldu ama şu hayvan geliyor. Küçük Ateş Pars'ın yanına oynamak için ama Pars hayvanın yüzüne tuvaletini yaptı. Çekemedim o anı. Huysuz. Huysuz. Ateş gel oğlum. Ne yaptı sana? Ne yaptı oğlum sana? Ateş ne yaptı sana oğlum Pars? Sen de mi oynamak istiyorsun? Ama oynamıyorsun.
Niye?
Oyna. Sen de oynarsın.
Olsun yok mu?
Bugün Mustafa ilk göz ağrısıyla karşılaştı. Mustafa'nın ilk göz ağrısı. Pars'ın da ilk göz ağrısı Mustafa. İkisi de birbirlerini ilk defa görüp kavuştular.
Ne saçma muhabbet.
Sonra ben bağlandım.
Oğlum buralar hep
Saçma maçma ama ben de açıkladım işte. Belki sana saçma gelir ama. Pars geleceğiz, tamam mı? Hayır geleceğiz.
hayvan çıldırtmaya biz seviyormuş ki ya.
Bekle oğlum.
Gel buraya. Bas. Bas buraya gel. Buraya gel.
Geleceğim oğlum, bekle.